Merhaba arkadaşlar, Mobil Tekno kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iPhone'larda ücretsiz bir şekilde uygulamalar ve oyunların cracklenmiş hallerini nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Ama arkadaşlar, videoma başlamadan önce sizlere Telegram kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Mobil Tekno Telegram kanalımız şu anda dört yüz otuz beş tane abonemiz var. Aktif bir şekilde burayı da kullanıyoruz. Sizlere güzel içerikler paylaşıyoruz. En son bugün G T A beş yayınlanmıştı arkadaşlar. Sizlere onu paylaştım. Dilerseniz siz de indirip G T A beşi bilgisayarınıza kurabilirsiniz Epic Games üzerinden. Bir diğer arkadaşlar Instagram Plus, bunları da buradan paylaşabiliyorum. Siz de buradan indirip kendi cihazınıza yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar grubumuz da var, Mobil Tekno Grup diye. Buradan da görüş ve önerilerinizi bildirebilirsiniz arkadaşlar. Biz buradan sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Diğer arkadaşlar da, gruptaki insanlar da sizlere yardımcı olmaya çalışacaktır arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Gelin şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar uygulamanın ismi AppCake. AppCake uygulamasını iki ay önce tanıtmıştım ve Revoked olmuştu. Şu anda Revoke sorunu çözüldü. Şu anda kullanabilirsiniz sorunsuz bir şekilde. Nasıl yükleyeceğinizi tekrardan sizlere göstereyim. Linki de açıklama kısmına ekleyeceğim sizler için. Buradan arkadaşlar şimdi AppCake diye aratacağım arkadaşlar. For iOS diye. Buradan arkadaşlar Install AppCake diyeceksiniz. Eğer zaten jailbreak'iniz varsa I have jailbreak deyip e, bunun daha farklı bir versiyonunu yükleyebilirsiniz cihazınıza ama sizde jailbreak olmadığını düşünüyorum. O yüzden install AppCake diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra bir konfigürasyon yüklemeye çalışacak. Buna install diyeceksiniz. Ben yüklediğim için şimdi tekrardan install demiyorum. Buna install dediğinizde arkadaşlar şunu indirecektir cihazınıza AppCake. Buna tıkladığınızda ilk olarak karşınıza çıkacak. Güvenilmeyen sağlayıcı diye. Arkadaşlar bunun için nasıl, e, bu sorunu nasıl kaldıracaksınız? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Öbür videolarımda da göstermiştim de yine anlamayan arkadaşlar olmuş. Ama telefonumun dili şu anda İngilizce İngilizce çevirmiştim. E, ben sizin için Türkçesini de, Türkçe karşılığını da söyleyeceğim arkadaşlar ki zaten sekmelerden de anlarsınız arkadaşlar. Genel ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Burada V P N, V P N'in altında Profiles Device Management, yani profiller ve aygıt yöneticisi diye. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada e, en sonuna gelen, üçüncü sıraya gelen, bende iki tane e, profil olduğu için en sona gelen e, Jamzo Inc adlı e, profili cihazınıza e, güven demeniz gerekiyor ki o e, AppCake'i açabilirsiniz. Buradan Trust diyorsunuz, güven diyorsunuz ve şimdi arkadaşlar e, onaylandı bu, verified oldu. Şimdi AppCake'e bastığımda gördüğünüz gibi açıldı şu anda. Burada arkadaşlar don't allow diyorsunuz, izin verme diyorsunuz, sonra no thanks diyorsunuz. En sonunda burada verify tuşuna basıyorsunuz. Burada şimdi bu sefer konfigürasyon profilini yükledi. Buna da allow diyorsunuz, indir diyorsunuz yani. Profil yüklendi. Tekrardan arkadaşlar ayarlar kısmına Geliyorsunuz, aynı yere geri geliyorsunuz arkadaşlar. E, V P N'in altında Profile Device Management, AppCake Verification, AppCake onaylamayı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Install diyorsunuz. Telefonunuzun şifresini girip şimdi arkadaşlar bu sefer de AppCake'in profilini yüklemiş oldunuz arkadaşlar. Şimdi uygulama açılacaktır burada. Evet, gördüğünüz gibi uygulama açıldı şu anda. Ana sayfasına geldik arkadaşlar. Burada ilk sayfada latest kısmı, diğer videomda da bahsetmiştim zaten sizlere. En son güncellemeleri gösteriyor. Popüler kısmı yine popüler şekilde oyunları göstermiş. Gördüğünüz gibi Minecraft ve Grand Theft Auto'nun e, ilk sıralarda yer aldığını görebiliyorsunuz burada. WhatsApp Messenger var arkadaşlar. Bu sanırım orijinal gerçek sürümü, evet. Burada arkadaşlar Tweak kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Burada özellikle Instagram, Spotify ve e, video falan izleme programlarını bu sekmeden bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Rocket for Instagram, sizlere özet geçeceğim hepsini. E, indirmek istemiyorum tek tek çünkü telefonda yer yok, hem bir de e, fazla zaman almasın diye. Buradan sizlere özet geçeceğim. Instagram Rocket ile mesajları görüldü olmadan izleyebilirsiniz. E, bir de storyleri e, karşı tarafın haberi olmadan görüntülemeye sağlıyor. Bir de e, hiçbir ekstra uygulama yüklemeden storyleri ve paylaşılan videoları direkt olarak cihazınıza yükleyebiliyorsunuz. Yani fotoğraflar kısmını otomatik olarak kaydediyor. Buradan bütün bu özelliklere erişebilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor hepsi. Bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Popcorn Time'da ise arkadaşlar burada dizi ve filmleri izleyebiliyorsunuz. Altyazılı, e, dublaj yok sanırım. Türkçe dublaj diziler bulamazsınız buradan. Ama altyazılı dizileri veya filmleri izleyebilirsiniz bu uygulama sayesinde Popcorn Time for iOS diye. E, TikTok'un Unicorn özelleştirilmiş versiyonu arkadaşlar. Burada şimdi okuyorum ben. E, private videoları görebiliyorsunuz insanların. E, ben TikTok'u pek anlamıyorum TikTok'tan ama böyle bir seçenek varmış herhalde. E, altı yüz saniyeden uzun videolar yükleyebiliyormuşsunuz ve e, yirmi beş diğer farklı e, özelliği varmış bu Tweak sayesinde. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de canlı yayınlara katılabilirsiniz diyor. Canlı yayın açabiliyormuşsunuz bu uygulama sayesinde. Spotify e, üç versiyonu var. Her üçü de aynı şeyi aynı şeyi temsil ediyor zaten. Burada arkadaşlar Spotify'da dilerseniz müzikleri ücretsiz bir şekilde e, atlayabilirsiniz. Sınırsız atlama hakkı veriyor sizlere. Ben de şu an orijinal Spotify var ve e, premium hesabı almadığım için geçemiyorum şarkıları. Belli bir yerden sonra reklamlar çıkıyor. Bu Spotify with Spotlight sayesinde arkadaşlar dilediğiniz kadar şarkı atlayabilirsiniz. E, bu YouTube arkadaşlar nasıl okunuyor bilmiyorum şu anda. E, Serküp diye mi acaba? Kerküp diye mi bilmiyorum. E, bu arkadaşlar YouTube'un özelleştirilmiş versiyonu. Bundaki özelliklerini arkadaşlar size tek tek anlatayım. YouTube'da arka planda videoları oynatmanıza olanak sağlıyor. Ve mesela bir müzik dinliyorsunuz. Müziği arka planda ekranınızı kapatıp, e, tuş kilidinizi kapatıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir özellik bence. Normalde YouTube Premium özelliği bu ve para verip alıyorsunuz bunu ama burada ücretsiz Bir de arkadaşlar reklamları engelliyor. YouTube'daki bütün reklamları göremiyorsunuz. Yani karşınıza reklam çıkarmıyor. En güzel özelliği ise uygulama içinde e, direkt olarak YouTube'dan videoları indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da mesela internetiniz olmadığı yerde bir tane dizi ya da e, YouTube'daki mevcut bir videoyu indirip daha sonra internetinizin olmadığı bir yere gidip onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. What to see for WhatsApp arkadaşlar, WhatsApp'ın modlu versiyonu diyebiliriz. WhatsApp Plus yani iPhone'da WhatsApp Plus. Arkadaşlar bunun sayesinde dilerseniz son görünmenizi kapatabilirsiniz. Ee, normal WhatsApp Plus bütün özelliklerini burada aynı şekilde kullanabilirsiniz. WhatsApp Plus'ı bilen zaten bunu da anlar. WhatsApp Plus'ı bilmiyorsanız e, videolarımdan bulabilirsiniz WhatsApp Plus'ı nasıl yükleyeceğinizi. Kodi zaten e, dizi film izleme uygulaması aynı şekilde yine. Uncover ise arkadaşlar jailbreak uygulaması. Bunu e, tabii her cihaza uygun değil. Cihazınıza uygunsa yükleyebilirsiniz. Ee, burada arkadaşlar yani bahsedebileceğim uygulamalar bunlar. Zin T V aynı şekilde e, dizi falan uygulama, dizi falan izleme uygulaması. MediaBox H D aynı şekilde. Twitch Plus, Twitch'in e, özellikle versiyonu arkadaşlar. Bunların hepsi jailbreak, Helix falan. Ee, Instagram Plus zaten Rocket Instagram'la birebir aynı. WhatsApp'ta aynı şekilde. Bunlar da farklı versiyonlar tabii. Ee, Twitter Plus Plus var. Twitter Plus Plus'ta ise arkadaşlar e, ben bir ara indirmiştim sanırım, e, planlanmış tweetler atabiliyorsunuz. Bir de eskiden Twitter karakter sınırı vardı ve karakter sınırı için bu çok işe yarar bir özellik veriyordu. E, istenilen karakterden daha fazla, iki yüz kırk karakterden daha fazla tweet atabiliyordun. Bu şekilde arkadaşlar şu anda e, bu uygulamaların hepsini aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. Popüler kısmında da aynı şekilde dilediğiniz uygulamayı aratıp buradan da indirebilirsiniz. Arama kısmından da istediğiniz oyunu veya uygulamayı indirebilirsiniz. Latest kısmında da arkadaşlar aynı şekilde oyunlar falan var. Burada tabi iPhone'da App Store'da ücretli olan uygulamaları da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Yani e, buna da olanak sağlıyor sizlere veya e, şey Minecraft tarzı mesela e, uygulamaları burada kendiniz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Başka sizlere gösterebileceğim bir şey şu an için e, Messenger normal versiyonları bunlar tabi, hani eğer App Store'a mesela bazıları bağlanamıyor, bağlanamıyorsanız App Store'a bir hata falan veriyorsa buradan e, indirebilirsiniz. Salgın oyunu var, Snapchat var. E, İngilizce öğrenmek için uygulamalar var. Arkadaşlar video bu şekilde. Videoyu sonlandırıyorum burada. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi de Telegram kanalımıza ve Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. İzlediğiniz